Neredesin şevketli Sultan Hamid Han? Feryadım varır mı bârigâhına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan, Şu nankör milletin bak günahına! Tahrike yeltenen tac ve tahtını, Denedi bu millet kara bahtını, Sınadı sillenin nerm ü sahtını, Rahmet et sultanım sûz-ı ahına! Tarihler ismini andığı zaman Sana hak verecek ey koca sultan! Bizdik utanmadan iftira atan, Asrın en siyâsi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik, İhtilale kıyam etmeli dedik, Şeytan ne dediyse biz belî dedik, Çalıştık fitnenin intibahına! Divane sen değil, meğer bizmişiz, Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz, Sade deli değil, edepsizmişiz, Tükürdük atalar kıblegahına! Sonra cinsi bozuk, ahlakı fena, Bir sürü türedi girdi meydana, Nereden çıktı bunca veled-i zina! Yuh olsun bunların ham ervahına! Bunlar halkı didik didik ettiler, Katliama kadar sürüp gittiler, Saçak öpmeyenler secde ettiler, Bir asi zabitin pis külahına! Haddi yok alçakla derde girenin, Sehpâ-yı kazaya boyun verenin, Lanetle anılan cebabirenin, Rahmet okuttu bu en küstahına! Çok kişiye şimdi vatan mezardır, Herkesin beladan nasibi vardır. Selamete eren pek bahtiyardır, Bu şeb-i Yelda'nın şen siyahına! Milliyet davası fıska büründü, Ridâ-yı diyanet yerde süründü, Türk'ün ruhu zorla asi göründü, Hem peygamberine hem Allah'ına! Sen hafiyelerle dem sürdün ancak, Bunlar her tarafta kurdu salıncak. Eli yüzü kara bir sürü alçak, Kement attı dehrin mihru mahına! Bu itler nedense bana salmadı, Belalıydı başım, kimse almadı. Seyrandan başka da bir iş kalmadı, Gurbet ellerinin bu seyyahına!
Hoş oldu cilvesi cumhuriyetin, tadı kalmamıştı meşrutiyetin. Deccala zil çalan böyle bir milletin, bundan başka çare yok ıslahına. Lakin sen sultanım gavs-ı ekbersin, ahiretten bile himmet eylersin. Çok çekti şu millet, murada ersin. Şefaat kıl şahım medet hahına.